İndirim Baharı kanalından ben Bahar. Herkese selamlar arkadaşlar. bim on üç Mayıs aktüel ürünleri çıktı. Temizlik ürünlerinden cilt bakım ürünlerine kadar birçok ürün olacak. Atıştırmalıklarımız da var. Hepsini tek tek inceleyelim. İlk olarak Selpak yirmi dörtlü üç katlı tuvalet kağıdıyla başlıyoruz. yüz seksen dokuz lira. Selpak kağıt havlu ekstra yağ emici özelliği var. sekizli doksan beş lira. on kilo Rinso toz deterjan beyaz ve renkliler için üç yüz yirmi beş lira ekonomik paket. Bebek bezi geliyor arkadaşlar. Yaşa ve kiloya göre değişiyor. üç yüz on dokuz lira. Dost'tan yüzde bir yağlı süt bir litresi yirmi dört buçuk lira. Avşar'dan kivi ve yıldız meyve aromalı maden suyu altılı kırk dokuz lira. Jimmy Toys'tan oyuncaklı yumurta üç adet arkadaşlar var. Paket içeriği otuz beş lira. Etigong barbekü aroma çeşnili mısır patlağı yirmi beş lira. Kavrulmuş badem üç yüz gramı yüz kırk dokuz buçuk lira. yüz altmış gram tuzlu leblebi yirmi yedi buçuk lira. Mısır çerezi yüz elli gramı yirmi üç buçuk lira. Cipso'dan patates cips çeşitleri var arkadaşlar. yüz altmış gram otuz beş lira. Atıştırmalıklarla devam ediyoruz. Tadımca'dan kuru yemişli, kuru meyveli otuz gram on iki buçuk lira. Çilek aromalı marshmallowlu bisküvi yirmi dokuz lira. Fındıklı nar aromalı otuz dokuz buçuk lira. Rete'den zeytinli ve dağ kekikli kraker dörtlü paket arkadaşlar otuz iki buçuk lira. Yumuşak şeker Bebeto dört yüz gram elli dokuz lira. sekiz kek muz kremalı kek altı buçuk lira tane fiyatı. Çörek otlu susamlı kraker üçlü avantaj paketi yirmi üç buçuk lira. Eti Burçak Sultani üzümlü kepekli bisküvi kırk iki lira. Yine Ülker'den fındık kremalı bisküvi otuz dokuz lira üçlü paket. Eti Brownie fındıklı çikolata kaplamalı kek on altı lira. Eti Maximus çikolata kaplı yine muzlu on üç lira. Çikolata kaplı Maximus'un yeni ürünü geliyor arkadaşlar. Fıstıklı çilekli bir çikolata on üç lira. Çay saatleri için kurabiye de çok güzel yüz yetmiş beş gram yetmiş beş lira. Torku'dan çilek aromalı çikolata kaplamalı çikolatalar altmış beş lira. Fındıklı çikolatalı krema dolgulu biskolatadan otuz beş lira. Çocukların severek tükettiği Kinder'den sütlü çikolatalı buğday patlaklı on yedi lira. Nestle'den pirinç patlaklı sütlü çikolata yirmi dokuz lira. Milka'dan damla çikolatalı mini kurabiyeler elli dokuz lira. Peripella altı yüz otuz gram doksan dokuz lira. altmışlı Molped günlük için arkadaşlar yetmiş beş lira. otuzlu gece için doksan dokuz lira. Hareketli fotoğraf çerçevesi iki yüz kırk dokuz lira, değişik bir ürün. Enci'den yüz milim parfüm yüz kırk dokuz lira. Yarım destekli taşlı sütyen kahverengi ve siyah renklerde yüz doksan dokuz lira.
Pratik çorap beşli kadın için elli dokuz lira. Pratik çorap yine çocuklar için beşli elli beş lira. Taş baskılı kadın çoraplar otuz beş lira tane fiyatı. Temalı baskılı peçete yirmili otuz dokuz buçuk lira. Colgate yüz yirmi beş milim diş macunu seksen dokuz lira. Lavanta vazoset içerisinde arkadaşlar yüz altmış dokuz lira. Powerdent diş fırçası otuz dokuz lira. Mara'dan dudak dolgunlaştırıcı glass yetmiş beş lira. Mara'dan dudak yağı kırk beş lira. L'Oreal Paris'ten kırışıklık karşıtı yüz bakım serumu yüz doksan dokuz lira. Yine L'Oreal'ın tonik ürünü arkadaşlar iki yüz milim yüz yirmi beş lira. Cilt bakım ürünleriyle devam ediyoruz. Temizleme jeli ise yüz yirmi beş lira. Bu şekilde set yapabiliriz arkadaşlar. Sırasıyla cildimizi daha temiz tutabiliriz. L'Oreal'ın kırışıklık karşıtı yüz bakım kremi elli milimi yüz elli dokuz lira. Urban'dan duş jeli altmış dokuz lira. Temalı Şam'dan mum ikili yetmiş dokuz lira. bin milim şampuan Hobby yetmiş dokuz lira. Sıvı sabun Komili'den seksen beş lira. Bingo Soft çamaşır yumuşatıcısı yüz otuz dokuz lira. Peros'tan iki litre sıvı çamaşır deterjanı seksen dokuz lira. Peros'un çamaşır yumuşatıcısı ise altmış dokuz lira. Bingo'dan bulaşık makinesi kapsülü ellili yüz doksan dokuz lira. doksanlı ıslak havlu yirmi beş lira. Golden Rose'dan stick rujlar yüz yirmi beş lira. Krem kapatıcı yine Golden Rose'un ürünü yüz otuz dokuz lira. Golden Rose'un stick allığı yüz yirmi beş lira. Maskarası ise yüz yirmi beş lira. Rexona'dan deodorant yüz elli milim yüz elli dokuz lira. Vimara'dan metal başlıklı göz bakım kremi iki yüz kırk dokuz lira. Yine aynı ürünün Vimara'nın masaj başlıklı yüz bakım kremi ise iki yüz yetmiş dokuz lira. Aynı markayla devam ediyoruz. Selülit kremi yüz yirmi milim iki yüz doksan dokuz lira. Klasik çamaşır suyu dört kilo altmış dokuz buçuk lira. Nesfit'ten çikolatalı tam tahıl altmış dokuz buçuk lira. Avantaj paket dörtlü arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmak için abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. İstediğiniz, beğendiğiniz ürünler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.